Arkadaşlar bugün arkadaşımla Battle Royale oynuyoruz değil mi?
Merhaba.
Peki.
Ne? Dur sarılamadım.
Sen sayılana kadar maç başladı lan. Nereye atlıyoruz?
Sen videoyu başladığın kadar asıl maç başladı. Oha. Kanka şu pembe bulutlu yeri dikkatini çekti mi? Ama atlama.
Oha oğlum yeni gelmiş lan.
Sular da pembe olmuş. Kanka yedi gün sonra event var. Katılacak mıyız? Ben kendim ayrı video çekeceğim.
Evet.
Sen kendine ayrı video çekeceksin. Biz büyük ihtimalle sadece ikimiz katılacağız.
Tamam.
Aa yok, burada var la event. Bu büyük ihtimal biz ikimiz katılacağız sadece. Özdemir olmayacak.
Niye? Kan yedi saat diyor oğlum.
Oğlum Özdemir'in ses fonu var ya.
Aa.
yedi saat değil yedi gün. Dice yazıyor ya altında.
Oğlum bu kim?
Sence Dice gün?
Aa kafayı aldım ben.
Al al.
Arkadaşlar siz like atsanız daha çok video gelecek değil mi peki? Oğlum adam.
Aa.
Peki ölüyorum. Acil. Adamın taraması var benim. Ben adama kazmayla dalıyorum.
Yok nerede adam?
Öldürdüm onu. Taramasını aldım.
Ha hem şey de oluyor. Bir tane beleş karakter var ya, onun görevi de onun şeyi de geliyor.
Aldım. Ha. Sana geldi mi?
Yok ya az kaldı ama. Ha böyle birkaç el gidelim çünkü bana muzu açmamız gerek şu an. Çünkü canım istedi.
Aa helal.
E, Bir e, bundan sonra bir el daha girek.
Ha, biz niye birbirimize konuşuyoruz da videoyla alakalı konuşmuyoruz? <laughs> Oğlum benim hiç lootum yok.
Doğru.
Belki kafayı ister misin?
Yok.
Vermeyecektim ki zaten.
<laughs> İşte sen de vermeyeceğim.
<laughs> E bak burada şey var alacağım mı? Gel adam var evin içinde. Kaan bu daha demin aldığımız adama benziyor.
Yemin et.
Bir tane yeşil kıyafetli. Aldım.
Kazmayla vurdu bana.
<laughs> İki. Her can kiti bulunca söylesene. Adam geldi yine.
Oo kanka gel. Kanka gel.
Adam mı geldi?
Onunu gel diyorum artık sana. Ha. Oha kafayı kırdı adamlar.
Oğlum bunlar iki kişi ölmemiz normal. Arkadaşlar son bir el dağıtıp sonra kapatacağız. Oğlum kafa kayılmamış ki yere düşmüş.
Nasıl?
Aa arkalar adamların arkasındaydı.
Bak orada.
Hmm.
Bak bak Scooby-Doo yaklaştı da almadı.
Oha. Oraya harbi.
Benim pompalım yoktu. Silahım doğru düzgün silahım bile yoktu. Arkadaşlar Bekir'in kanalı, Bekir kanalının adı neydi söylesene.
Ne?
Bekir.
Efendim.
Kanalının adı neydi söyle, senin videolarını da izlesinler.
Efendim. Ha, Zayt on beş kırk beş.
Zayt on beş kırk beş arkadaşlar.
Z A Y.
O kanalda abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın.
Bak şöyle yazılıyor.
Bekir gel, Bekir yanıma gel.
Şöyle yazılıyor. Z A.
Zeyt, Zeyt.
Ha, tamam. Bak şöyle yazılıyor.
Zeyt yazıyor ya arkadaşlar.
Dur.
Onun sonunda ne var? on beş kırk beş. Onun da kanalına video çekeceğiz. Uzun zamandır çekmiyoruz. Keşke lobiye dönseydik.
Ee,
Tamam o yere atlayak.
mor tamam.
Ben bu da özel silah çıkıyor herhalde.
Ha.
Bu ne lan?
Uyarı.
Değişik bir şey çıktı benim ekranda.
Bir şey ne diyorlar?
Ana pompalı buldum lan diye.
Benim ekranda ne çıktı? Ben de.
Sende de mi o çıktı?
Hayret. Hayret.
Bir, ta bir tane adam çıktı.
Ben de pompalı çıktı.
Ana kitap buldum lan. Bu kitaplar ne işe yarıyor? Aa peki ek, ben keşke şeyi alsaydım ya adını. Morty'yi alsaydım.
Morty ha.
Aynen adam var.
Harbi lan niye sen gittin üstündekini aldın?
Adam. Ha bir, birisini aldım. Neredesin? O üç şeyi aldım.
Ben de adam öldürdüm.
Ana oğlum adam nerede?
Ha?
Senin adam öldürüyorum, adam yok.
Ben öldürdüm de geldim ya.
Ha.
Oha kanka.
Adam. Kan bu da adam.
Hani wow.
Arkadaşlar istediğiniz bir video varsa söyleyin, onu da çekelim. Değil mi Beki?
Ya benim Fokak Ahya serisine devam edeceğiz, haberin olsun.
Lan oğlum adam kaçtı gözümün önünde, canı yoktu. Aa bu da. Aldım kan adamı. Oğlum yanlış silahımı aldım.
Oh şunu alayım. Bu ne lan? Ha bu ne? Oha.
Ben de bilmiyorum vallahi.
Oho bu ne lan? Dur.
Boş.
Ona o neydi?
Vallahi ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Çok iyiydi.
Aa burada da.
Hiçbir şey olmadı ama iyiydi.
Pompalı vay. <laughs> Hugi vugi geldi. Oğlum tamam silahı var.
Wow. Kanka event olsun, ben televizyonu babama vereceğim.
Niye?
E canı sıkılıyor.
Event, event'te giymeyeceğim mi?
Event'e gireceğim. Hiç girmez miyim? Haftada bir kere oluyor.
Lan yine kitap buldum. O neredeyse sandığı açtım. Uy, en sevdiğim içecek. Lan belki havada çöp kutusu uçuyor. Neyse ben gittim, adam kalmadı burada.
Geliyor.
Aa bak taramalı var ya. Bu ne lan? Aa taco. Hani belki bana al, al dediğin taco var burada. Gel bak.
Nerede?
Bak burada. O kız ama bu da kız, senin dediğin de kızdı. Ananı bacını silah sıkıyor, yanlışlıkla ona vurdum. Bak.
Aa. Ha bak yaklaş.
E, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yangın, çimenler yanıyor.
Kaç çimenlere bak.
Aa, adam sıkıyor oğlum aşağıda adam.
<laughs> Hani. He.
Şu binadalar. Cami gibi bir yerdeler.
Yat atın, yat atın. Tamam, bir tane basketbol oyunu var, tamam mı?
Oo.
Aa gördüm vallahi.
Ha.
Onda benim üstümdeki kıyafetten var.
Aa,
Bir kaçıyor.
ha bir silah bulmuşum, çok güzel. Bak burada.
Öl ya öldükten sonra silahı ne yapacaksın?
Hayır kanka, güçlü silah.
Tamam bekle, geleceğim yanına.
Ha, aşağıdakiler sana doğru geliyor. Onlar çok iyi oynuyordu.
Ananı avradını kaç. O nasıl bir silah?
Ha bak o silah.
Ananı avradını, o nasıl bir silah?
Bak o silah almış adam.
Oo arkadaşlar video buraya kadar da hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.